Evet, ışıklar.
Evet efendim, merhabalar diyelim hemen.
Merhaba.
Nasılsınız?
Merhaba, iyiyiz. Siz nasılsınız?
Sağ olun siz.
Efendim kapatmasak da görse
Teşekkür ederiz.
<laughs> Yani sakladığımız bir şey değil burada
miydik?
Görünüyor zaten.
zaten. <laughs> Teşekkür ediyoruz vallahi, iyiyiz.
Nasılsınız? Çok özel bir gece, çok özel bir doğum günü.
Evet, evet.
Hediyemiz neydi?
Emreciğimiz doğmuş. Hediyemiz neydi?
Hediyemiz neydi şimdi açıklamayalım seni.
Çağrı Bey ilgileniyor o işle.
O sorumluluk bendeydi.
<laughs>
Evet, güzel bir hediyemiz var. Sürpriz olsun Emre'ye sürpriz.
Nasıl gidiyor annelik?
Güzel gidiyor vallahi, yolunda artık çok gün sayıyorum yani böyle askerliğin.
Son viraja girdik herhalde.
Evet, girdik.
Şimdi kız çocuğu olacağı belli oldu.
Evet.
İsme karar verdiniz mi efendim?
Verdik, evet.
İsim ne olacak?
Sen söyledin.
Yaz.
<laughs> Yazdım.
Yaz.
Evet.
Evet.
Tam yaza da denk gelecek büyük ihtimalle ucundan.
Gibi. Evet. <laughs>
Aynen.
Peki efendim, yani özellikle de genç anne olanların en büyük handikapı eşleridir. Eşler çok kolay adapte olamazlar. Güveniyor musunuz Çağrı Bey?
Ben Çağrı'ya sonsuz güveniyorum.
Hazır mısınız gece nöbetleri?
Askerim, tüfeğim dediğim gibi çok hazırım yani.
Vallahi mi?
Yani bir
Çok hazır yani gerçekten.
Çılgınca hazırım yani.
paniklik var mı? Böyle bir panik olur musunuz o sıra?
Yani küçük kaygılar olmaz olur mu? Yani bir deneyimlemediğim bir şey olduğu için hani başıma gelecek şeyle ilgili heyecanlı ve evet biraz da endişeliyim belki.
Etrafınızda çok baba var mesela. Onlardan şey alıyor musunuz tavsiye?
Vay, olmaz olur muyum canım? Sürekli sohbet o yani hani.
Vallahi.
Ne yapacağım, nasıl geçecek, ne olacak?
Bu arada babalar da çok bilinçliler yani. Gerçekten kadınlardan daha çok anlatıyorlar hikayeyi.
Değil mi ya?
Bir de onlar çok yaşamış gibi anlatıyorlar. Öyle.
Efendim sosyal medyada şu anda Türkan Şoray makyajı çok gündemde.
Sağ olun.
Hiç yaptınız mı Türkan Şoray makyajı?
Ben Türkan Şoray'ın gençliğini oynamıştım.
Evet.
O zaman tabii yapıyordum <laughs> sahnedeyken. Hatta saçımı koyu renge boyatmıştım o zaman. Ama hani günlük hayatta çok kullanmıyorum çünkü ben renkli gözlüyüm çok. Daha Filiz Akın. <laughs>
Evet, doğru kast değil.
Peki. Tam da o konuda da bir tartışma var. Türkiye'nin en güzel kadını oylaması yapıldı sosyal medyada. Filiz Akın ve Türkan Şoray baş başa gidiyorlar şu anda.
Ne güzel.
<laughs>
El ele yürüsünler. Bence çok güzel. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Sizce Türkiye'nin en güzel kadını kim?
Karım.
Oo.
<laughs>
<laughs> Evet, bu golün üstüne bir şey söylenmez. Çok teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Çok sağ olun.
Müsaadenizle iyi
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
akşamlar.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Hemen merhabalar diyelim efendim. Doğum gününüz kutlu olsun diyelim. Sizi de kaçırmadan hemen.
İyi akşamlar. <laughs> Benim acelem var ya, ben onları bırakayım.
<laughs> Evde çocuk bekliyor tabii.
Evet. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Görüşürüz, hadi bay bay.
İyi akşamlar.
<laughs>
Görüşürüz.
Bay bay.
Efendim nasılsınız? Nasıl geçti doğum günü?
Teşekkürler. Siz nasılsınız? Gayet iyiydi. Ecem sağ olsun böyle bir sürpriz yapmış bana.
Sürpriz doğum günü müydü?
Keyifliydi. Evet, sürpriz, hiç haberim yoktu.
Evet, sürprizdi.
Sağ olsun öyle bir şey yapmış. Gayet keyifli. Yani siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Konu doğum günü olunca hemen hediyeleri sormak istiyoruz efendim.
Neyi?
Hediyeleri sormak istiyoruz.
Ha.
Ne hediyeler geldi? En özel kimden geldi?
Gerçekten içeride açamadım. Şimdi eve gidince bakacağım. Hiç bilmiyorum o yüzden. Sadece paketleri aldım, o kadar.
Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor ilişki?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Keyifliyiz biz. Keyfimiz yerinde. <laughs> Güzel de bir doğum günü oldu bence. Hiç beklemiyordu. O yüzden çok mutlu oldum yani.
Hiç çaktırmadım efendim.
<laughs> Planım işledi.
Hiç çaktırmadı.
Yok.
Hiç çaktırmadı yani.
Organizasyon mükemmel.
Organizasyon kusursuz işledi.
Evet. Asıl gün bugün değil çünkü o yüzden.
Setten bugün fırsat bulabildik.
Yok. Evet, maalesef.
Diğer günler programlar vardı. O yüzden Ecem de bugün ayarlamış.
Evet. Bugüne kısmetmiş.
Efendim hemen diziyi soralım, nasıl gidiyor?
Gayet iyi dizi. Zaten reytingler falan da iyi. Sette de keyifli bir ortam var. Keyfimiz yerinde. O yüzden bir problem yok yani. Güzel, eğlenceli bir şekilde çalışıyoruz.
Bugün Burak Bey de gelecekti sanırım. Yurt dışında olduğu için gelememiş.
Evet, Burak abinin bir programı vardı. Oraya gitmişti. O yüzden gelememiş. Katılamadı o.
Peki soğukta sizi daha fazla bekletmeyelim o zaman.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin arkadaşlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Merhabalar diyelim. Evrim Hanım, nasılsınız?
Merhaba. İyi, sizler?
Teşekkür ederiz efendim.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Emre Bey'in doğum günü.
Evet, Emre Bey'in doğum günü.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi mutlu yıllar diliyoruz.
Nasıl?
Kutladık beraber arkadaşlarımızla birlikte. Ben Emre Bey'i tanımam. Ecem... <laughs> Yok, şaka yapıyorum. Ecem arkadaşım, çok yakın. Beraber yakın bir işte de beraber anne kız oynamıştık. Şimdi de böyle hep beraber kutladık öyle.
Siz neler söylemek istersiniz efendim? Nasıl geçti doğum günü?
Ya Emre çok özel bir insan.
Gerçekten çok güzel bir.
Gerçekten yani tanıştığımız günden beri hani sırf şey değil, popülaritesi değil, insan olarak da çok kaliteli bir insan. Burada olmaktan çok mutluyduk.
Artık evimize gidelim.
Artık evimize gideceğiz.
Efendim konu doğum günü olunca ne hediye aldınız diye sormak istiyoruz.
Ben ona yani bu nasıl söylenir ki ya?
Hediyeler söylenmez ama bir bağış yaptık diyelim.
Biz onun adına Kansersiz Yaşam Derneği'ne bir bağışta bulunduk.
Süper bir hediye.
Bunu da söylemek çok şey oldu ama neyse.
Yeni projeniz hayırlı olsun diyelim.
Evet, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biraz bahsedebilir miyiz? Nasıl bir proje geliyor?
Susal Ceylan geliyor. Bomba gibi geliyor. İnşallah seyirci de sevecek. Biz çalışıyoruz yoğun. Haralı Güreli çekiyoruz. İşte neredeyse 4 bölümü bitirdik. Şimdi sırada bakalım izleyiciyle buluşması kaldı. İnşallah sever seyirci de.
Süper bir kadroyla geliyor diye biliyoruz.
Çok iyi, çok güzel.
Nasıl acaba kadronun uyumu?
Mükemmel. Ekip çok iyi anlaştı. Her karakter rolü için biçilmiş kaftan. Bence herkes benimle aynı fikirde olacak. Sadece tek bir şey kaldı, seyirciyle buluşması.
En yakın zamanda.
<laughs> O da bir inşallah.
Çok teşekkür ederim. Daha fazla bekletmeyeyim sizi.
Biz teşekkür ederiz.
Çok
İyi akşamlar.
Estağfurullah.
teşekkür ederim.
Harikasınız.